Bir mesajımı sunmak istiyorum. Maide, Maide anne, onu buradan saygıyla selamlıyoruz. Maide anne Berlin'de bir ana bayrağı açtı ve oğlunu, çocuklarını H D P'den istiyor, P K K'dan geri istiyor. P K K'nın alıp Avrupa'dan götürdüğü çocuğuna sahip çıkıyor. Hepimiz Maide anne ile beraberiz ve Berlin'de yürüttüğü, Maide annenin yürüttüğü mücadeleyi şimdi Avrupa'da başka analar da katılmaya başladılar. O bakımdan çok büyük bir önem kazandı. Yani Diyarbakır'daki o analarımızın mücadelesinin bir şubesi de Avrupa'nın göbeğinde Merlin'de açı, Berlin'de açılmış oldu ve Maide anne bu mücadeleye önderlik ediyor. Onun kılına kimse dokunamaz. O hepimizin kardeşi, bacısı, anası, teyzesi. E, Maide annemizin de yanındayız ve e, onun başaracağından eminiz. P K K, H D P başarılı olması mümkün değil. Çocuklarımızı oradan alacağız, kurtaracağız ve P K K'da e, bulunan bu memleketin e, evlatlarına da sesleniyoruz. Ellerinizdeki Amerika'dan alınan silahları bırakın. O silahlar Amerika'nın P K K'ya verdiği, sizi elinize tutuşturuluyor, kardeşlerinize kurşun sıkasınız diye. Kardeşlerinize, bacılarınızla, amcalarınıza, teyzelerinize e, kurşun sıkmak, onların e, altlarına mayın döşemek, yollarına mayın döşemek, e, bunları yapmak e, bir insan için en büyük utançtır. Sakın bunlara alet olmayın. Elinize verilen e, Amerikan silahlarını atın. Annelerinizin çağrılarına cevap verin. E, genç delikanlılar, genç kız kardeşlerimiz olarak e, derhal o silahları ellerinizden atın ve e, Türkiye'mize dönün. E, Türkiye'nin güvenlik güçleri sizi e, kardeş olarak karşılayacaklardır ve her türlü size ihtimamı göstereceklerdir, özeni göstereceklerdir ve e, sizin tekrar topluma kazanılmanız, ailenizin bir parçası olması, vatanımızda e, iş sahibi olarak insanca yaşamanız, eğitiminizi tamamlamanız ve e, bütün çevrenizde, kasabanızda, köyünüzde insanca, kardeşçe yaşamanız koşulları için hepimiz sizi vatanınıza çağırıyoruz ve sizlerin de bayramınızı, on dokuz Mayıs bayramınızı bu anlamda, bu vatanda birleşmek için, bu ailelerinizin kucağında birleşmeniz için hepinizin de bu anlamda bayramını kutluyoruz.